Arkadaşlar G T A San Andreas Definitive Edition'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Well, he say he's taking me to Ventura.
En son bir kas yaptık. Bayağı bir çalıştık. Bastık protein dozlarını, amino asitleri. Neler varsa bastıktan sonra steroid de çaktık iki üç tane. Böyle şiştik. Şimdi göreve gidiyoruz. Bakalım bize ne diyecek. Sam amcayı soyma. Her dakika birilerini soyuyoruz kanka. Bu adam bizi var gerçekten kötü ya.
That fool's sprung. Set him up.
Bu adam bizi kanka bu...
Yeni amcası.
Oğlum yine mi amcaya gidiyoruz? Biz o görevi yaptık lan.
Yok, başka bir.
Ocean rıhtımındaki ta tahkimatı sürdü. Tahkimat mı? Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
You think you can roll this van without killing us both?
G T A San Andreas videolardaki oğlum biz bayağı video atıyoruz lan.
Hey, Ryder, where we going?
Ocean Docks.
How we get this van?
Grove Street Ocean.
It wasn't outside when I came through.
Ulan oynamadığımız oyun kalmayacak yakında.
My homie L B, he like a clockwork nigga.
Rakibimiz onu geçmemiz lazım. <laughs>
Henry, unlike some of you motherfuckers.
Ha, tek rakibimiz Mete abi.
Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Böyle bir şey yok ya. Neyse ona da şimdi hatıra olur.
Don't matter how much shit the city throw at you, C J, you gotta stick by your homies.
İleride iyi olduğu zaman o videoyu izler belki.
Yeah, yeah.
Tek rakibimiz o ya. Abi adam böyle bir şey olamaz.
Abi atıyor ya.
Va Big Boss yemin ederim. Büyük patron. Adam atıyor değil, adam bir de atarken yani farklı farklı seriler oluşturuyor. Helal olsun. Çok video atıyoruz ya. Call of Duty videoları gelecek arkadaşlar. G T A Vice videolarına devam edeceğiz. San Andreas zaten bitene kadar devam edecek. Belki bittikten sonra tekrar San Andreas'a challenge'lar yapabiliriz.
This is the spot.
Yorumlarda belirtin.
National Guard Depot.
Multiplayer oyunlara girebiliriz. Warface oynadık mesela.
Man, this shit look real serious. Are we up for this?
Warface oynadıktan sonra mesela şimdi ne yapabiliriz?
It's National Guard, fool.
Warface'e devam edelim mi? Başka bir...
Weekend soldiers.
Ben
Ain't no match for Grove Street O Gs.
Yoksa hangi hikayeli oyun oynayalım? Warface videosu gibi mesela başka oyunlar var mı?
Get in there and open the damn gate.
Multiplayer oynayabileceğimiz.
Black Ops iki dedi oynadı.
Aynen arkadaş Black Ops ikiyi oynayın dedi. Biz de Black Ops ikiyi oynayalım dedik, oynadık. Oynadık dedik, oynuyoruz yani.
Hey, stop where you are!
I apologize.
Şunu bir yumruklayalım yumruklayalım.
Nice job, C J. Thought that was a suicide mission for sure.
Oğlum ölsene. Al şu silahı ya.
Oha.
Ölüyoruz ölüyoruz lan.
Çocuğu.
Aa wey boku.
Word now, homie.
Gel bakayım dostum.
I'm moving up.
Kim var lan başka? Eee. Güzel güzel, bunun çevirme var. Çevirme olmasa var ya.
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
Okay, we in. Move it, Ryder.
Aç kanka. Şimdi ben ne yapıyorum? Eyvah. Şey almam lazım. Forklift'i kullanacağım.
Oh, shit, I got a gat. Yeah.
Tamam. S O M yazalım. Şimdi ben hızlı bir şekilde bu forklift'i kullanmam lazım. sekizde iki ile mi şey yapıyorduk lan? Kaldır indir. Tamam tamam hatırladım hatırladım. Tamam tamam tamam. Bu basit alınmış. Definitive Edition sonra değiştirmiş bunları. Eskiden böyle değildi.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
Kanka sen oraları koru. Ölme ha. Tamam mı? Ryder ölme. Gözünü seveyim. Bak böbreğini sökerim senin.
beş tane kutu alacağız Ryder. Gözünü seveyim bekle kanka, hemen ölme. Az siktir, has siktir. Has siktir, kutu patladı Ryder. Tamam, bu da bu da sığar herhalde. Olur yani bu da. Bakalım arkadaşlar. Forklift yükleme yapacağız şimdi. Evet. Bu da sayıldı, tamam.
Okay, homie, let's load this shit up.
Ters dönse de işe yarıyor. Devam. Şurada iki tane kaldı. Bu iki tanesini daha alalım. Çok hızlı geliyor ya forklift'in arka tekerlekleri döndüğü için arkadaşlar. Kullanan arkadaşlar iyi bilir. Arka tekerlekler döndüğü için daha keskin dönebiliyor. Tamam, bir tane daha bıraktık. İyi çalışıyoruz ha. Acaba yövmiyemiz ne kadar? Harika. Onu da patlattık. Oo. Gel bakayım dostum. Harikasın. Çok zevkli lan. Ama F P S yerlerde niye? Evet.
They got more crates outside, C J.
Kanka dışarıda da var.
Shit, C J.
Kanka ölme.
Shit.
Ölme. Ölme. Ağzına sıçayım senin C J. Gel. Lan C J doldur. Tamam, bir tane daha gitti. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Geliyorum kanka. Bunu da alalım, kaçalım. Vur şunu. Askeri vurursun oğlum, ne olacak? Lan Ryder. Ölme. Ölme, geldim geldim.
Come on, C J. We got enough.
Tamam.
C J, get up front and drive us out of here.
E bu bomba atıyor, kutu atıyor galiba. C J insene lan. Allah Allah, C J iyi misin lan gerizekalı?
Keep his head down.
Evet. O bize bir şey yapamaz lan.
Go, go, go.
Hadi yürü gidelim. Arkadaşlar görevi bitirdik. Forklift'te görevimizi yaptık. Evimizi aldık. Günlük yüz dolar. Gidiyoruz.
L B got us a spot in Willowfield. Hit the gas.
Willowfield.
Damn, man, these idiots just don't give up.
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their
Hit
Oğlum şuradan
shoulder.
punk. Nice rhymes, man.
trafik kazası işte, gördün mü bak. Aynı böyle trafik kazası dediğim böyle olur.
Hey, we real heavy. Toss some crates.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at 'em.
Sağlam sıkıyorlar lan. Oo, oo, oo. Lan oğlum at lan lan. Lan at, adamları patlat. Oğlum bizi öldürecekler bak. Bak. Kesin görev iptal olacak biliyorsun. Ryder şu an vuruluyor.
Bilerek böyle yapıyorum, kafaları karışsın mecbur. Heh.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie.
Aha. Yine kafa karıştı.
It mess with your mind.
Whatever you say, fool. You don't know what's going on.
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
Oğlum burası değil mi? Ha, <laughs> yanlış yer. Yanlış yer.
We got the guns.
Aa, gittiler salaklar.
You ain't no gangster, homie. You, you, you what, smooth? You don't want no trouble.
Tamam, buraya getirdik kanka.
That shit was tight.
Harika.
Tight? Man, that shit was shit.
Ve görevi tamamladık. Sem amcaya selamlar. Arkadaşlar bir sonraki G T A San Andreas videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.